Ne diyelim öyle olsun. Her şeyimi helal ettim. Aşkım sana haram olsun. Her şeyimi helal ettim. Kalbim sana haram olsun. Zehir olsun. Zıkkım olsun. Evet. Zıkkım olsun. Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık ama arkadaşlar. Alkışlar güçlü gelsin. Hadi bakalım. Siz durun, siz durun, durun siz. Abi burada, burada bari duyayım kendimi. Allah rızası için. Duymak istiyorum. Duymak istiyorum burada kendimi. Benim yarim askerde, benim yarim askerde, ben de asker olacağım, yarla aynı bölükte. Benim yarim askerde, benim canım askerde, ben de asker olacağım, yarla aynı bölükte. Gözüm gibi bakardım, kucağında yatardım, komutanım ben olsam hiç nöbet tutturmazdım. Kucağında yatardım, gözüm gibi bakardım, komutanım ben olsam hiç nöbet tutturmazdım. Alkışlar! Kara kaşın üstünde mavi beren olaydım, hiç nöbet tutturmazdım. Kara kaşın üstünde mavi beren olaydım, komutanım ben olsam hiç nöbet tutturmazdım. Gözüm gibi bakardım, kucağında yatardım, komutanım ben olsam hiç nöbet tutturmazdım. Gözüm gibi bakardım, kucağında yatardım, komutanım ben olsam hiç nöbet tutturmazdım. Gözüm gibi bakardım, kucağında yatardım, komutanım ben olsam Hiç nöbet tutturmazdım. Gözüm gibi bakardım, kucağımda yatardım. Komutanım ben olsam hiç nöbet tutturmazdım. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Kız ne diye kaybalak koparttınız burada siz? Ne var bende? Ne var bende ya? Ben sizi daha çok seviyorum. Dur bir dur bir. Bir şey söyleyeceğim ya. Bizim köydeki Naime gibi dürterek konuşmayın. He. Dur bir dakika, bir saniye ama bir şey söyleyeceğim bak. Resim, hayır can dokunsunlar, önemli değil, dürtmesinler. He. Dürtmeden konuşun. Ama bir şey söyleyeceğim. Şu resim mevzusunu sonraya bırakalım lütfen. Çektireceğim bak. Ben gelir tek tek hadi resim çektirelim derim. Vallahi derim. He. Şimdi oturun. Kimse bakın belediye başkanı ve bütün komitesi, bütün organizasyon o kadar güzel bir organizasyon yapmış ki herkes oturacak yer var. Herkes oturacak yer var, sandalye var. Otur kız, dürtme kız, dürtme. Ne? Morarttın kız, kolumu morarttın kız. Ne hoş bulduk. Tamam geliyorum ben yanına öpüşeceğiz şimdi. Herkes otursun, hanımlar oturun. Oturmazsanız gelemem. Oturmazsanız gelemem. Çünkü nereden geçeceğimi bilemem. Tamam mı? Şu o tarafa doğru geliyorum, merak etmeyin. Hadi Caner Kaplan, son iki, üç, dört. Seviyorum diye dilim sevmeyim. Mezara girersen ben de geleyim. Sen damat ol, ben de gelin olayım. İkimiz bir yastıkta ölek sevgilim. Benim sevgilim, canım sevgilim. İkimiz bir yastıkta ölek sevgilim. Benim sevgilim, canım sevgilim. Eller!
Mevlam sizi benim için yaratmış. Ayrılanlar ömür boyu ağlarmış. İpek saçlarıma beyaz gül takmış. Çiçeklerden daha güzel sevgilim, benim sevgilim, canım sevgilim. Çiçeklerden daha güzel sevgilim, benim sevgilim, canım sevgilim. Çiçeklerden daha güzel sevgilim, benim sevgilim. Alkışlar, hatunlar, hadi kızlar. Bütün alkışlar. Tamam, bu kadar. Yok resim yok, sonra resim. Haksızlık olmasın kimseye. Eller! Kızların hepsini çatlatacağım, yeni bir bomba patlatacağım. Kızların hepsini çatlatacağım, yeni bir bomba patlatacağım. Birileri beni sallasın, yoksa kafayı tırlatacağım. Birileri beni sallasın, yoksa kafayı tırlatacağım. Beyaz ata binmiş, kalbime gitmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan gel. Beyaz ata binmiş, kalbime gitmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan gel. Şimdi! Şimdi! Kalbim vuruyor tiki tak tak hanımlar. Doktorum ol da kendin bak herifler. Tamam mı kızlar, anlaştık mı? Kız boğdum kız. Kalbim vuruyor. Bir şu avradın sesi çıktı. Kalbim vuruyor. Doktorum ol da. Doktorum ol da kendin bak, adamlar söyleyecek. Tamam mı? Hadi bakalım. Kalbim vuruyor. Doktorum ol da. Kız burada heriflerin sesi çıkmıyor mu avratlar varken? Anlamadım.
Köylülerin ruhu ölmüş kadınları geçmişler.
Kız sen manyak mısın, deminden beri avratlar bağırıyor. Heriflerin sesi çıkmıyor ama hanımlar.
Saygı herhalde. Eve gidince avrattan dayak yeriz diye mi korkuyorsunuz? He? Doktorum ol da. Bak dayak yemeyecek olanlar yukarıdan nasıl ses geliyor. Beyler size söylüyorum, size herifler. Avratlar size doktor e, ne diyordunuz kız unuttum. <laughs> Kalbim vuruyor tiki tak tak diyor. Böyle mi cevap veriyorsunuz hanımlara? Hadi hanımlar. Kalbim vuruyor. Doktorum ol da. Ya kız yok. Sen de beni kandırıyorsun. Bayağı çıkıyor adamların sesi işte. Son iki, üç, dört, eller havada, alkışlar. Helal olsun kızlar. Hadi kızlar. Bütün eller. Ben aşk olmam derdim, olana da güler geçerdim. Ben aşk olmam derdim, olana da güler geçerdim. Aşkım gelecek diye yoluna da kırmızı gül serdim. Koçum gelecek diye yoluna da kırmızı gül serdim. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan yak. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan yak. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Kalbim vuruyor. Önce şimdi bayanlar, kalbim vuruyor, doktorum ol da. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Kalbim vuruyor tiki tak tak, doktorum ol da kendin bak. Kalbim vuruyor tiki tak tak. Eller havada, alkışlar. Allah!
Arka taraftaki beyler, eller havada. Havada! Yalvarırım üzülme, kader ayırdı bizi. Yalvarırım üzülme, kader ayırdı bizi. Bizden çok mu gördüler küçücük sevgimizi? Bizden çok mu gördüler küçücük sevgimizi? Mesut musun bir tanem, yoksa ağlıyor musun? Mesut musun bir tanem, yoksa ağlıyor musun? Eski resmime bakıp beni anıyor musun? Eski resmime bakıp beni anıyor musun? Ellerinden tutmadan, dizlerinde yatmadan, ellerinden tutmadan, dizlerimde yatmadan, sana gelin olmadan girmem kara toprağa, bir de imza atmadan girmem kara toprağa. Mesut musun bir tanem, yoksa ağlıyor musun? Mesut musun bir tanem, yoksa ağlıyor musun? Eski resmime bakıp beni anıyor musun? Eski resmime bakıp beni anıyor musun? Mesut musun bir tanem, yoksa ağlıyor musun? Mesut musun bir tanem, yoksa ağlıyor musun? Eski resmime bakıp beni anıyor musun? Eski resmime bakıp beni anıyor musun? Eller! Hava! Helal!
Alkışlar. Eller. Hoppa. Hoppa sağ sağ sağ. Ve utanıyorsun telefonda. Eller havada. Karpuz kestim sulandım. Gel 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 canım. Şekerlendi.
Gel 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 canım.
Şekerlendi sallandı. Gel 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 canım. Benim güzel yarime. Gel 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 canım. Ben başıma utandım. Gel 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 canım. Altın yüzü yumuşak. Yarim gel de buluşak. Madem utanıyorsun telefonda konuşak. Altın yüzü yumuşak. Yarim gel de buluşak. Madem utanıyorsun telefonda konuşak. Altın yüzü yumuşak şak. Yarim gel de buluşak. Madem utanıyorsun telefonda konuşak. Teşekkürler bir tanem. Allah razı olsun. Alın yere şunu. Vallahi bak bak sen benim güvenliğimi korurken ben senin güvenliğini yerle bir yaptım. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Güvenliğini yerle bir yaptım yani ona göre. Aman diyeyim. Aman diyeyim, hanımları itmeyelim. Aman diyeyim. Ben sana doğru geliyorum. Bir tane kendi adıma çekeyim, bir tane de Sancaklı Bozköy adına. Tamam mı? Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah, önce kendi adıma. Ana dur. He. Tamam bu bir. Bir tane de sancak, dur şu pembelerden mi çeksek?
Hangilerinden çekeceğiz? Bu yarım bu tam. Ha dur yeşil o zaman canım. Yarımla ne? Yok ya yarım çekek ne olacak? Aza kanaat etmeye çoğu bulur mu ya? Vallahi billahi. <laughs> Bir, iki, üç. Ben bilete para çıkıp çıkmadığını Flash T V ekranlarından haber veririm size. Anlaşırız. Vallahi şu pembe olanı ikinci çektik. Sancaklı Bozköy adına çektik bu ikinciyi. Nasıl amorti lan bu? Yarım işte. Hiç de değil. Tamam okuyacağım. Şunu da kendi adıma çektim. Vallahi billahi para çıkarsa başkanım gelip burada çatır çatır bir yek yap. Vallahi billahi. Hep birlikte komple bir piknik yapalım. Vallahi davarları keselim piknik yapalım. Caner Kapan grup şekli. Bu ne? Bu da gaz kazan. Oo, tamam. Gayet. Gayetçim ama biletleri takip ediyoruz. Çünkü para çıkıp çıkmadığını Flash T V ekranlarından haber vereceğiz. Tabii. Efendim? Tanımayacak olması olsam şimdi tanımam lan ben seni. Bak ya, ben yörük kızıyım aslanım. Öyle, öyle, öyle. <laughs> Öyle iki kuruş para bozmaz bize. Evet. Evet. <laughs> Hadi bakalım hep birlikte gidebilirsin diyoruz o güzel kişilerle. Haydi gözün aydın bu sevda bitti. Haydi gözün aydın bu masal bitti. Dilediğin yere gidebilirsin. İdam sefasına çıkardın beni. Durma kalemini kırabilirsin. En sonunda yaptın yapacağını, dilediğin yere gidebilirsin.
Yalvarıp da sana gitme demem ki, ölsem bile asla minnet etmem ki. Beni sevmeyeni ben de sevmem ki, dilediğin yere gidebilirsin. Beni sevmeyeni ben de sevmem ki, dilediğin yere gidebilirsin. Bilemedim günahımı, cezamı, bilemiyorum günahımı, cezamı, silemedim alnımdaki yazımı. Boynu bükük koydun benim yavrumu, dilediğin yere gidebilirsin. Gözü yaşlı koydun benim kuzumu, dilediğin yere gidebilirsin. Yalvarıp da sana gitme demem ki, ölsem bile asla minnet etmem ki. Beni sevmeyeni ben de sevmem ki, dilediğin yere gidebilirsin. Beni sevmeyeni ben hiç sevmem ki, dilediğin yere gidebilirsin. Demek gidiyorsun. Hadi git. Yalvarıp da sana gitme demem ki.
Ölsem bile asla minnet etmem ki. Beni sevmeyeni, beni sevmeyeni ben hiç sevmem ki. Dilediğin yere gidebilirsin. İstediğini sevebilirsin. Saçların ağarsın geçen yıllarda. Gelmesin sevdiğin bekle yollarda. Bir zalim elinde, bir zalim elinde oyuncak ol da kanadı kırılmış, kanadı kırılmış kuştan beter ol. İstediğin yere gidebilirsin, dilediğin yere gidebilirsin. Yeter ki, yeter ki benden uzak ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Okuyacağım. Emin mi okuyacağım, okumam mı? Okuyacağım. Tamam koçum, okuyalım. Aynen. Caner Kapan, biz tesbih. Hadi oynayın. Hadi oynayın. Hoppa. Hadi beyler alkışlar nerede? Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha dönmez diyorlar. Söylesene, söyle inanayım mı? Söyle.